Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle kağıttan gemi yapacağız. İlk önce kağıdımızı buradan uç uca katlıyoruz. Şuradan katlıyoruz. Ölçüyorum ben. Ondan sonra e, buradan tam ortadan ikiye katlıyoruz. Yani şöyle. Ondan sonra bunu buradan ortadan açıyoruz. Tam şu çizgiye kadar yapıyoruz. Şurayı iyice katlıyoruz. Ondan sonra burayı da bir daha katlıyoruz. Burada bir tane var. Şuradan bir tanesini alıyoruz. Şuraya yapıyoruz. Hmm. Bu arada abone olmayı, yorumlar atmayı, like atmayı unutmuyoruz. Ondan sonra bunu buradan ve alıyoruz. Bu böyle ya. Bunu buradan böyle katlıyoruz. Burayı böyle. Ondan sonra arkayı çeviriyoruz. Arkayı da böyle. Ondan sonra şunu ortadan şöyle parmağımla geçiriyoruz. Ve gemimizi açıyoruz. İşte arkadaşlar, gemimiz bitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.